Habit'te dokuz yıldır en çok karşılaştığımız cümlelerden biri şu. İlk gün, pakete başladığınız ilk gün, ya ben bu yemeklerle nasıl doyacağım? Ve aynı kişi üçüncü haftada ya iştahım o kadar kesildi ki bu yemekler bana fazla geliyor. Ben bu yemekleri bitiremiyorum. Peki bu nasıl oluyor? Hadi bu videoda bunu konuşalım. Önce ilk başta neden bu yemeklerle doymayacağını düşünüyor insanlar. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Habit paketleri hangi paket olursa olsun biliyorsunuz en çok kullandığımız şey sebzeler ve gluten kullanmıyoruz. Genel olarak düşük karbonhidratlı bir beslenme sistemimiz var ve insan psikolojisi ilk başta o üç ana iki ara öğün alsa bile en çok gördüğü şey tabaklarda en çok gördüğü şey sebze olduğu için ben doymayacağım psikolojisine düşebiliyor. Tabii ki bunun en büyük sebebi ne? Bizim bağırsağımızdaki bakteriler. Genelde bize gelen danışanlar bağırsaktaki bakterileri dengesiz bir şekilde geliyor. Özellikle Bifidobacterium serisi iyi bakteriler düşük şekilde geliyorlar. Biz bunları nereden biliyoruz? Biz bunları yaptırdığımız bağırsak mikrobiyom testlerinden biliyoruz. Ve bifidobakteriler ne ile besleniyor? Sebzelerle, yeşil yapraklılarla besleniyor. Eğer bifidobakterilerimiz azsa biz yeşil yapraklı sebzeleri sevmeyen, istemeyen kişiler haline geliyoruz. Peki kötü bakterilerde hangisi yüksek oluyor? Kötü bakterilerde de genelde Kandida yüksek oluyor, Klebsiella yüksek oluyor. Bunlar da genelde gluten, süt ürünü, şeker ve karbonhidratlarla beslenen bakteriler. Dolayısıyla bu bakterilerin de artık bizi yönettiğini biliyoruz ve sizin o tabağınız geldiğinde, Habit'ten o üç ana öğün geldiğinde bol sebzeli, bol yeşillikli ama az karbonhidratlı, kötü bakterileri besleyecek karbonhidratların olmadığı bir e, tabak gördüğü için bu bakteriler otomatikman diyor ki bize o korku sinyalini vagus siniri aracılığıyla gönderiyorlar ve diyorlar ki biz bununla doyamayız. Ona doymayacağı düşüncesi sinyalini gönderelim ki bu işten onu vazgeçirelim. Şöyle düşünmemize sebep oluyorlar: ben bu yemeklerle doymayacağım. Ve sonra ne oluyor? Siz başlıyorsunuz, bizim diyetisyenlerimiz sizi arıyorlar ve diyorlar ki en önemli şey bu programda bozmamanız. Çünkü Habit'in bu beslenme sistemi sizin bağırsağınızdaki kötü bakterileri azaltıp iyileri yükseltmek, yani bağırsaktaki disbiyosizi, dengesizliği dengeye getirmek üzerine tasarlandı hemen hemen bütün paketlerimiz. Ve aynı zamanda kan şekerinizi daha az yükselterek vücudunuzun enerji kaynağını yağlara çevirmeyi ve kendi ihtiyacı olan karbonhidratı da karaciğerin tekrar üretmesini sağlamayı hedefliyoruz. Şimdi bunları hedefleyince ve siz de Habit'ten bir pakete başlayıp bu paketi bozmadığınız takdirde yavaş yavaş ne oluyor? İkinci haftada, üçüncü haftada kötü bakteriler kendilerini besleyen yiyecekleri bulamadıkları için iyice azalıyorlar, ölmeye başlıyorlar ve size bu yiyecekleri yedirmek için sinyal giden, beyne giden sinyal iyice azalıyor.
Ve bifidobakterler, bol sebze yediğiniz için bizim paketlerle bifidobakterler artıyor ve bunlar da sebzeyle beslenmeyi sevdikleri için siz sebzelerden de keyif alır hale geliyorsunuz. Aynı zamanda vücudunuzun enerji kaynağı vücudunuzun üzerindeki yağlara geçtiği için ve vücudunuzun üzerinde de yağlar enerji kaynağı olarak bitmek bilmeyen bir enerji kaynağı olduğu için artık vücudunuz herhangi bir açlıkta dışarıdaki kaynaklara yönelmek yerine kendi vücudu üzerindeki kaynaklara yöneliyor ve bir süre sonra artık siz dışarıdan bu kadar çok yeme ihtiyacına sahip olmuyorsunuz. İşte Habit'in en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Tabii bunu başarmanız için yapmanız gereken bizden paket aldığınızda yüzde yüz bağlı kalmak ve diyetisyenlerimizin direktiflerini yüzde yüz bir şekilde uygulamak. İşte Habit'te ilk başta ben bu yemeklerle nasıl doyacağım diyen insanın iki hafta üç hafta sonra ben bu yemekleri bitiremiyorum artık iştahım eskisi gibi yok demesinin en büyük bilimsel açıklaması bu. Bu ve bunun gibi birçok video için YouTube kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sorularınızı her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz ya da web sitemizden diyetisyenlerimize istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.